Furkan duyuyor musun?
Heh, buyur.
Murat Alay ben, Murat Alay.
Duyuyorum.
Fur İyiyim, iyi misin kardeşim?
Ha, ne yapıyor Murat?
Şimdi grupta
İkinci mühendis öldü.
tamam, sen sakin ol. Ee, sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış.
İkinci
Şu an durumun nedir onu söyle bana.
kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımdan yaralandım. Söylemedim bir şey de.
Tamam sen e,
Ee, nasıl söyleyeyim? Ya bir şey yok da şey, bütün radar aktif hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor.
tamam sen sıkıntı yapma Furkan.
Ee, bir de V H F çalışıyor.
Sahilden uzaklaşmaya bak.
Kör topal gidiyorum şirket. Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisi ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanapnel var. Kurşun var. Ee, ikinci mühendis öldü. on beş kişiyi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi.
Şu an nerede?
Ben sakinim, bir şey yok ya.
Tamam.
Cenazesi şeyde ya, e, şeyde Yeke'de. Daha kaldırmadık onu şeyine. Ceset torbası arayacağım, aşağı ineceğim, daha işler duruyor. Sürekli şirketle şeydeyiz, sarı haber halindeyiz işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin ayrı bir sistemi var. E, izleme sistemi, tracking.
Tamam.
Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz yüz altmışa. Bakalım ne limanda alacaklar bizi de.
Tamam sen sakin ol kardeşim. Ee, geri her şey hallolacak inşallah.
Gemi terk yapacağız. Bakalım işte gemiyi salim bir yere götürüyoruz. Ha?
Sen sakin ol, geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine.
Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben şey kurtulduk biz de. Yazık, ötekileri var ya, döve döve aldılar ya.
Tamam.
Dövdüler abi, çok fena dövdüler.
Şirket acentayla falan temasa geçmiş. Söyle, söylediler mi sana?
Söylediler söylediler. Ben her gün haberden beni arıyorlar sürekli. Ben de şimdi bir ağrı kesici mi alsam diyorum da tek başımayım vardiyada, almamayı düşünüyorum. Çünkü uyku tutarsa yani ne ayısım var ne bir şeyim var. Kör topal gidiyoruz, bir de çarpmayalım bir yerlere.
Tamam sen kendine dikkat et.
Haritam bile yok yani. Harita kağıt haritası yok geminin.
Sen kendine dikkat et.
Çift teklif diye. Aynen aynen. Şey yok, sıkıntı yok. Dikkat et sen de kendine. Gemide misin?
Ha şu an gemideyim ben. F P B'den arıyorum ben de seni.
Ha eyvallah, sağ olasın.
Tamam hadi fazla meşgul etmeyeyim. Ben şirketten falan ararlar seni.
Durum böyle işte. Ben de yazdım ama kimseden cevap gelmemişti. İnternette gitti. Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Tamam ben seni ara ara ararım, tamam mı?
Kendine dikkat et. Allah selamet versin. Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Pelin'e bir şey söyleme lan.